Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Teknosa'nın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Teknosa'nın net satışları tahminimize paralel olarak yıllık bazda yüzde üç azalarak on beş nokta doksan altı milyar T L'ye geriledi. Reel olarak daralma yıllık bazda devam etti diyebiliriz. Ancak okula dönüş dönemi sayesinde önceki çeyreğe göre daha yavaş bir hızda azaldığını da buradan sizlere hatırlatmak isterim. FAVÖK tarafına da bakacak olursak iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki negatif iki yüz on bir milyon T L'ye kıyasla iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde tahminlerimizin yüzde sekiz üzerinde yedi yüz yirmi bir milyon T L olarak gerçekleşti. Stok devir hızına geçtiğimizde de önemli iyileşme ve tedarikçilerle yapılan veri odaklı görüşmeler brüt karlılığı desteklediğini görüyoruz. Ayrıca yenilenen leasing ve lojistik anlaşmaları ve operasyonel giderlerin azalmasına yönelik alınan sıkı önlemler FAVÖK marjının beş nokta sekiz puan artmasına da katkıda bulundu. Diğer bir yandan üç yüz otuz üç milyon T L'lik net zarar beklentimizin altında kalan Teknosa iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki dört yüz on sekiz milyon T L'lik net kâra kıyasla iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde üç yüz altmış dokuz milyon T L net zarar açıkladı. Üstün faaliyet performansına rağmen finansal giderlerdeki artış ve parasal kazançlardaki önemli düşüş. Buradaki rakamlara da bakacak olursak iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğinde iki milyar yetmiş beş milyon T L'ye karşılık iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde dokuz yüz otuz üç milyon T L açıklanmıştı. Bu da net kar üzerinde baskı yarattı diyebiliriz. Burada yüksek faiz giderleri ve kredi kartı komisyonları finansal giderlerdeki artışında ana nedenleri olarak öne çıktığını da sözlerime eklemek isterim. Borçluluk tarafına geçecek olursak sağlıklı bilanço yapısı ve sıkı işletme sermayesi yönetimini sürdüren Teknosa iki bin yirmi dört yılının ilk altı aylık dönemi itibariyle kaydedilen bir buçuk milyar T L net borç pozisyonuna karşılık olarak iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz aylık dönemi itibariyle bir nokta sekiz milyar T L net nakit pozisyonu da açıkladı. Şirketin işletme sermayesi de iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde negatife döndüğünü de görüyoruz. Pazar görünümünden de bahsedip toparlamak istersek G F K verilerine göre tüketici elektroniği pazarı iki bin yirmi dört yılının dokuz aylık döneminde reel olarak yüzde üç büyümesi görüldü.
Teknosa ise burada yüzde beş büyümüş oldu. Aynı dönemde beyaz eşyaya geçtiğimizde de beyaz eşya kategorisi yüzde sekiz ila en yüksek büyüme gösteren sektör oldu. Telekom yüzde dört, küçük ev aletleri de yüzde dört büyüdü diyebiliriz. Tek online pazarı da iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında yatay seyrederken beyaz eşya kategorisi de yüzde on dokuz reel büyüme ile ilk sırada yerini aldı. Bizler zayıf kar zarar performansına rağmen iyileşen faaliyet marjlarını ve güçlü nakit üretimini olumlu buluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.